Doğal kürlerden herkese yeniden merhaba. Baş ağrısı mı çekiyorsunuz? Bazen hiçbir şey yapamaz hale geldiğiniz oluyor mu? Peki, bu ağrıları hızlı ve doğal yöntemlerle hafifletmek ister misiniz? Bugün size evde kolayca uygulayabileceğiniz 5 doğal çözümü anlatacağım. Bu yöntemlerin birçoğunu ben de denedim ve sonuçlar gerçekten etkileyici. Üstelik bu yöntemler hem ekonomik hem de tamamen doğal. Doğadan gelen şifayı keşfetmeye hazır olun. Hazırsanız başlayalım. Zencefil çayı, doğanın şifası. Zencefil, doğanın bize sunduğu mucizelerden biri. Antiinflamatuar özellikleri sayesinde baş ağrısını hafifletir. Bir fincan sıcak suya bir çay kaşığı taze rendelenmiş zencefil ekleyin. 5 dakika demledikten sonra için. Ben genelde bir dilim limon da ekliyorum, tadı daha güzel oluyor. Bilimsel çalışmalar, zencefilin migren ve gerilim tipi baş ağrılarına iyi geldiğini kanıtladı. Zencefilin etkisini artırmak için biraz bal da ekleyebilirsiniz. Deneyenler var mı? Yorumlarda fikirlerinizi bekliyorum. Bir keresinde bir iş günü ortasında bu çayı denedim ve yarım saat içinde kendimi çok daha iyi hissettim. Siz de deneyin ve etkisini görün. Nane yağı masajı, anında rahatlama. Şimdi gözlerinizi kapatın ve rahatlamaya hazır olun. Nane yağı, baş ağrısını azaltmada harika bir esansiyel yağdır. Alnınıza ve şakaklarınıza hafifçe masaj yaparak uygulayın. Bu yöntem özellikle stres kaynaklı baş ağrılarında çok etkili. Bir kez denediğinizde buzdolabınızda nane yağı saklamadan duramayacaksınız. Araştırmalara göre nane yağı cildi serinletir ve kan dolaşımını artırarak ağrıyı azaltır. Nane yağını kullanırken hafif bir serinlik hissedersiniz. Bu hissin rahatlamayı tetikleyen en güzel kısım olduğunu düşünüyorum. Benim favorim soğuk kompresle birlikte kullanmak. Soğuk bir bezle alnınıza masaj yaparken nane yağını denemek harika bir sonuç veriyor. Siz de deneyin, sonuçları bizimle paylaşmayı unutmayın. Su içmeyi unutmayın. Basit ama etkili. Basit ama etkili bir çözüm, su içmek. Dehidrasyon, baş ağrısının en yaygın nedenlerinden biri. Sabahları baş ağrısıyla uyanıyorsanız hemen bir bardak su için. Yeterince su içmek ağrıları önlemeye yardımcı olur. Kendi su içme alışkanlıklarınızı nasıl düzenliyorsunuz? Hadi sohbet edelim. Harvard Tıp Fakültesi, düzenli su tüketiminin genel sağlığa olduğu kadar baş ağrısına da iyi geldiğini söylüyor. Bir keresinde tatilde yeterince su içmeyi unuttuğum için baş ağrısı yaşadım ve hemen su içerek bu sorunu çözdüm. Siz de bu yöntemi mutlaka deneyin. Lavanta çayı, strese elveda deyin. Sakinleştirici ve rahatlatıcı bir çözüm ister misiniz? Lavanta çayı hem stresinizi azaltır hem de baş ağrısını hafifletir. Bir fincan sıcak suya bir çay kaşığı kuru lavanta ekleyin. 5 dakika demleyin ve günün yorgunluğunu atmak için yavaşça için. Kokusuyla bile rahatlayacaksınız.
Lavanta çayının migren üzerindeki etkileriyle ilgili olumlu sonuçlar veren araştırmalar mevcut. Benim deneyimime göre bu çay gerçekten günün tüm stresini alıyor. Akşamları lavanta çayı içip bir kitap okumak, baş ağrınızı hafifletmenin en keyifli yollarından biri olabilir. Lavanta çayını denediğinizde fark ettiğiniz değişiklikleri bizimle paylaşın. Basit masaj tekniği. Kendinize zaman ayırın. Şimdi biraz harekete geçiyoruz. Baş ağrısına karşı etkili olan bir masaj tekniği göstermek istiyorum. İki baş parmağınızı alın, kemiğinizin hemen altına yerleştirin. Hafif bir baskı uygulayarak dairesel hareketlerle masaj yapın. Bu yöntem kan dolaşımını artırır ve ağrınızı azaltır. Refleksoloji uzmanlarına göre başın belirli noktalarına yapılan baskı, ağrının hafiflemesine yardımcı olabilir. Bu tekniği uygularken rahatlatıcı bir müzik dinlemek etkisini artırabilir. Ben bu tekniği ofiste bile uyguluyorum. Masaj yaptığımda ağrının hafiflediğini hemen fark ediyorum. Siz de deneyin ve farkı görün. İşte baş ağrısını hafifletmek için 5 doğal çözüm. Bu yöntemleri uyguladıktan sonra kendinizi daha iyi hissettiğinizi göreceksiniz. Hangisini daha önce denediniz? Yoksa hepsi mi yeni? Yorumlarda paylaşın, hep birlikte tartışalım. Kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.